Yarim. Bayram amcamın e, adaklı kurbanını kesim tarihi yirmi dört dokuz bin dokuz yüz
Kenar kıldıydık, gerisi de ben.
Kasada amcanla bir de ucuz aldım diyormuş.
şey iki bin bir.
Çek bizi Şevket amca.
Bak kasada ucuz aldım diyorum. Bir de olmuyor. Nerede ucuz?
Orayı mı? Ben ucuz aldım demedim.
Ha.
Gelmene gerek yok. Kapladı zaten. <laughs> Yo estağfurullah.
iki bin beş yüz.
Amcamın kızı işte bu. Halime Özdemir amcamın kızı. Bu da bizim hatun. yirmi iki sene ömrümü yedin kız, ömrümü. <laughs>
Sen
Bu da bizim emektar evlat.
Niye emektar ya? Eskidi mi?
Yaşlandı baksana be. Vay yavrum, sakalları bit bit, bit düşmüş yavrumun.
Niye çek? Ya baba git başka birini çek ya.
Bu da has ve has eniştemin neydi? Hacı babası.
Yakışıklı oğlu. Yakışıklı oğlu.
Yakışıklı oğlu. Bir tane. Bu da emektar Osman'ım benim. Vay kardeşliğim var.
Evet. Küçük patron. Hemen geç beni lütfen.
<laughs> Bu da Murad'ımız.
Bro.
Bu da İhsan amcamız. Kara İhsan Özdemir amcamın oğlu. Benim de tabii amcaoğlu.
Hey, lakabıyla iyice çektin ha.
<laughs>
Niye öyle diyorlar ki Şevket abi?
He?
He?
Aha, şu da Çatal Ali'nin oğlu bak lan. Gel buraya lan.
Senin oğlu diyor.
Çatal Ali'nin oğlu. He? En küçük oğlu. Çatal Ali'nin oğlu. Şakşaktırlar. Lakabıyla ve. Amcamdır. Bu da baldızı. Bak.
Hadi çek bakalım.
Bu da yeğeni. Allah kabul etsin. Burası Seydi Köyü Türbesi'nin hayır ve kurban adak kestikleri mevkiidir. Çok güzel yapılmış. İyi bir organize. Hatıra çeşmesi bu.
Senin torun nerelerdeydi hayatın abla?
Çek oğlum çek çek.
Bak has ve has has ve has Çatal Ali'nin altmışlık tohumu bu.
Yemek yerken şöyle niye çekmedin? Söyle. Ne?
Bayram Özdemir adı ve lakabı Şakşak'tır.
<laughs> Hey.
Amcamdır, bir tanedir. Tabii ben de yağcılığı yaptım yani, kusura bakman da. Vay, Vay amcacım vay.
Hadi hadi.
Gel Kadir gel hele buraya çabuk.
Çekiyor değil mi?
Ha çekiyor. Gel Osman amcanı da al oğlum.
Gel gel amca.
Gel abi ne olur ne olmaz. Bugün dünya yarın ahiret.